Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir adet MS 381'imiz var. Canavar gibi motor. Bunun starter kapağı bozulmuş. Sahibi de defalarca kere yaptırmış, olmamış. İlle de değiş diyor. Ben de böyle kısacık bir nasıl değişeceği hakkında size bir video atmak istedim. Starter kapağımız burası. 1, 2, 3 tane de civatası var arkadaşlar. Torsiyon civata. Bakın erkek torsiyon. Hemen bunları söküyoruz. Şunu da alyan takmışlar. Kapağımızı aldık. Bu kapak arkadaşlar şuralardan aşırı aşınmış. Videodan belli olmuyor ama şöyle elimi sürttüğüm zaman buradaki zembereğin üstü şey gibi kalmış yani. Kağıt gibi kalmış. Aslında değişme kararı da mantıklı geliyor bana. Şurada bir hava yönlendirici kapağı var bunun. İki tane civatası var. Yine torsiyon. Aldık bunu. Bu kapağımızı emekli ettik. Yeni kapağımızı aldık. Yan sanayi bir kapak arkadaşlar. Bakın bu kapağın şurada tırnağının geçtiği yer var. Şu karşı. Oraya geçiriyoruz. Yerine oturtturuyoruz. İşte böyle. Çok zor değil. Buradaki vidalarımızı sıktık arkadaşlar. Bunu geri yerine oturtacağız. Aha. Şurada bir durum var. Burada civata deli yalama olmuş. Yerine bir numara büyük civata takmışlar. Normalde civatası bu. Şunu atmışlar. Kapağı da aynısından buranın deliğini büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi olacaktır yerine. Bir şeyler sürttü. Hah. Bak. Tam sıkmamışım, oturmamış. Ben bunu elimle bir sıkayım. Arkadaşlar yan sanayi kapak. Tabi burada ilerisinde çapak varmış. Matkabımızın gücü yetmemiş. Ben onu elimle sıktım. Şu anda oturdu. Bir daha deniyorum. Şu anda doğru çalışıyor. Civatalarını oturtmadan önce bunu yerine oturttuktan sonra şöyle ipi birkaç kere çekip bırakırsanız tırnak yerine oturdu mu oturmadı mı diye içinizde şüphe kalmaz arkadaşlar. Tamam. Bu vidamız da tamam arkadaşlar. Yan sanayi mal böyle uğraştırıyor işte adamı. Burada da bir delik açma işimiz var arkadaşlar. Bu da olmadı.
Bu alttakine ancak bu somun girebiliyor arkadaşlar. Buranın alt tarafı da yalama olmuş. Ancak o civata giriyor. Uzun da olması gerekiyor çünkü somunu tutturabilmem için bu boşluktan yararlanmam gerekiyor. Hiç olmamasından iyidir. Bir büyüğüne diş açacak yerde kalmamış. Bir büyüğüne de diş açacak yer kalmamış. Tamam. Starter kapağımız tamam.